Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün size arkadaşlar Roblox'tan arkadaşlar bugün Roblox'ta 250 Robux'a Elder animasyonu alacağım arkadaşlar. Şimdi başlayalım. İlk önce bir kataloğa girelim, Avatar Shop. Arkadaşlar, bu videoya 5 like gelirse çok mutlu olurum. Dedim bir Elder animasyonları görüyorum Murder Mystery 2'de. Full onlardan var. Çok güzel. <coughs> Ben de almak istedim. Güzel Elder animasyon şurada. Hemen alacağım. Öyle. Baya güzel geliyor bana Elder ya. Hemen alıyorum. Bir Robux kalacak. Aldım. Toy almayı düşünüyordum ama Toy sevmedim ya. Elder daha güzel. Ben de vampir var ama vampirden biraz sıkıldım. Bu daha güzel geliyor bana. Bak, bir tane arkadaşım var. Yabancı galiba. Aynen, bu yabancıydı. Bunun karakteri mesela çok güzel. Onda da Elder animasyonu var. Ve karakteri çok güzel ve o arada karakterini inceltmiş oğlum. Şey vardı, 15 Robux'luk şeyler vardı da. O karakteri değiştirmiş lan bu. Ya bu çok güzel yapmıştı, karakterini değiştirmiş. Elder animasyon falan filan vardı. Neyse, avatara hemen bir girelim. Vampir'de de şu sıkıntı var ya. Aldık ya 250 Robux'a baltayı. Balta kullanılmıyor ki abi. Kafanın içine giriyor. Değişik değişik <laughs> şeyler oluyor. Elder'da ne güzel kullanılacak. Şimdi şunları bir takalım hemen. Bir Robux kaldı. Bu nedir ya? Bu aralar full anket yapıyorum. Mesela bir hafta önce 69 Robux'um vardı. Şu an kaç oldu be? Şu şeyleri mi taksam ilk? Nerede lan? Torso torso. Şunu bir takayım. Böyle. Elder bana güzel geliyor. Bilmiyorum ya. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Elder bence güzel. Bakalım videoda mıyız? <clears throat> Şimdi bir de şunu takacağım. Baltayı. Şunu bir... Aha şimdi şeyler bunlar çıktı. Şöyle yapıyoruz. Face. Şunlara da hemen takayım. Şu an sadece gözlük takılı. Bir şey taktığında direkt böyle bozuluyor, bir şeyler oluyor. Bu da beyler yani mesela Face'te bir taneden fazla takamıyoruz ya. Buradan Advanced var. O takacağınız şeyin şuradaki ID'sini alıyorsunuz. Sonra Advanced'de boş bir tane yere yapıştırıyorsunuz ve oluyor bakın.
Oldu. Şimdi geriye kaydetmek kaldı. Şunu da son hal. Şöyle yazalım be. Şimdi hemen gireceğim Murder Mystery 2'de bakacağım. Bu arada Murder Mystery 2'de radyo almıştım. <laughs> Videoda ses çıkmamış, sonra bir daha da yapmaya üşendim video. Zaten aldıktan sonra neden yapayım ki? Video fail olmuştu. Hemen girelim. Bir bakalım nasılmış. Abi gireceğim. Zaten bu adamın serverına hiç girmeyeyim. Öyle bazı şarkılar açıyor ki. Ben de açıyorum da bir tane şarkı var baslı. Çok fena. Onu açıyor bir. Bir radyosuz server'a gireyim de biraz müzik dinleriz. Benim müziklerimin yarısı zaten baslı beyler. Full bas. Türk varmış. Hala vampir gözüküyor. <clears throat> Hemen girersek. Girdik. Bakalım. Ben bunun yürüyüşünü çok seviyorum beyler. Zıplayış da bence güzel ya. Baya güzel. Vampir daha güzel de ben bu aralar vampirden daha çok seviyorum bunu. Baksana. Elimde de artık baltayı kullanacağım. Vampirde kullanamıyordum. Şöyle güzel ya. Bir tırmanışa da bakacağız. Bir başlasın. Şöyle. Helal, ben bu arada kaç levelim? Şurada. Kaçtı ya? 854 galiba. Roma rakamlarını da bilmiyorum ki. Envanterimi göstereyim. Böyle BioBlade var. 1599 Robux. Ben takas yapıyorum. Hiç bu oyuna para yatırmadım. Sadece radyo aldım. Elit falan almadım. Sonra Seer var. Böyle bakın siz. Pusher var. 90 value. Şöyle bakın beyler. Bir de Battle X var. Bu da güzel. 25 value. <clears throat> Hemen bir şarkı açacağım. Baslı şarkı var. <laughs> Hepsi baslı zaten. Şunu açayım. Bu baslı değil. Güzel şarkı ama.
Она продаст душу за ключи от Панамеры.
Kim katil?
Сука хочет денег, сука хочет на Мадейру. Она продаст душу за ключи от Панамеры.
Şu çocuk katil mi?
Просто так, просто так за Панамеру. Она продаст душу за ключи от Панамеры. Сука хочет денег, сука хочет на Мадейру. Она продаст душу за ключи от Панамеры.
Abi orada geliyor.
Просто так, просто так за Панамеру.
Videoda olduğum için de biraz kasıyor.
Она права, я давно не такой.
Я потерял дорогу домой.
Merdiven yok mu, test edelim ya.
Каждый день будто сам не свой. Но эти деньги не залечат в твоем сердце боль.
Geliyor lan.
Вокруг шум, город тонет в пале. Я стал богаче, но все тот же парень. Послушай, baby, что с тобой стало?
Bu arada bende bayağı bir radyo var.
Любовь за деньги — это слишком мало.
Bütün radyolar var yani parayla olan.
Мои стихи на битах снова не о любви.
Abi radyoları gösterirken öldüm. Bir el daha oynayacağız. Böyle şey olan, merdiven olan bir map seçelim ki çıkışı da göreyim. Bakın. Şöyle shop'a girdiğimiz zaman bunların hepsi orada var. <clears throat> Oyun parası ile alınan. Bakın bunlar 1200, 2000, 3200, 3600 ve 12.000. Ben radyo aldığımda direkt bunu almıştım zaten. Diğerleri de Robux'lu. Bu oyunda çok pahalı Robux ya. 400 şey bu. 400 istiyor ya, 400 Robux. Yani bak şuraya bastığımızda 100 tanesi 100 Robux. Yani çok pahalı. 10.000 Robux nedir abi? 10.000 Robux. 10.000 Robux'a 13.000. Oyun biraz kazıkçı gibi. Ben sevdim animasyonu ya. Artık full bununla takılırım. Ninja almam belki de. Bu var ya. Ninja da yerden gidiyor. Bu da yerden gidiyor. O yüzden bunu seviyorum. Abi seçtiklerim map'e bakar mısın? Bir bastı şarkı açayım da kulaklarımızın pası gitsin. İyi dinleyin. Başka bastı şarkı da açayım. Ya yine öldük. Neyse beyler, videomuzun sonuna gelelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.